Kızıldeniz'de petrol sızdırmaya başlayan Yunanistan bayraklı tanker gemisi Sounion için Husi isyancılardan açıklama geldi. Husilerin sözcüsü Muhammed Abdülselam, sosyal medyada yaptığı açıklamada birçok uluslararası tarafın, özellikle de Avrupalıların kendileriyle iletişime geçmesinin ardından gemiyi çekmelerine izin verildiğini bildirdi. Gemide 6 gün boyunca devam eden yangın mürettebat tarafından söndürülmüştü. Saldırılar sona erene ve Gazze ablukası kaldırılana kadar İsrail'le irtibatlı tüm denizcilik şirketlerine ait gemilerin Husilerin hedefi olacağını sözlerine ekledi. Yunanistan Dışişleri Bakanı George Gerapetritis bugün yaptığı açıklamada Kızıldeniz'de mahsur kalan Yunan bandralı petrol tankerinden kaynaklanabilecek herhangi bir ekolojik felaketin önlenmesine yönelik görüşmeler kapsamında Suudi mevkidaşıyla temas halinde olduğunu söyledi. Husiler 21 Ağustos'ta Sounion adlı Yunan gemisini İsrail limanlarına erişim yasağını ihlal ettiği gerekçesiyle hedef aldıklarını duyurmuştu. İngiltere'nin Sana Büyükelçisi Abda Şarif, geminin mürettebatının kurtarıldığını, ağır hasar gören geminin ise Kızıldeniz'de mahsur kaldığını açıklamıştı. Şarif, geminin 150 bin ton petrol taşıdığını aktarmıştı. Pentagon basın sözcüsü Patrick Ryder ise dün yaptığı açıklamada geminin petrol sızdırmaya başladığını bildirmişti. Ancak Avrupa Birliği'nin Kızıldeniz'deki misyonu tankerin yakınlarındaki sularda herhangi bir petrol sızıntısı olmadığını açıkladı.